Ee, İlahi Buyruk Teorisiyle başlayabiliriz. İlahi Buyruk Teorisi çok basitçe Tanrı'nın emrettiği şeyin ahlaken doğru olduğunu e, ifade eden, iddia eden bir argüman, bir teori. Tanrı'nın emrettiği şey objektif olarak, hatta parantez içinde, objektif olarak ahlaken doğru olduğunu iddia eden bir teori.
Hı hı.
Görece e, en çok yer kaplayan da aslında bu teori, ilahi buyruk teorisi. Buradan başlayalım. İlahi buyruk teorisine dair bir ateist olarak ne türden eleştiriler e, getirebiliriz? Ne diyebiliriz? Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani burada şimdi ilahi buyruk teorisi, sen dediğin gibi ilahi buyruk teorisi e, metafizik. Zaten şu anda metafizik kısmından konuşuyoruz. Yani e, Tanrı, o yani nesnel ahlaki yükümlülüklerimiz Tanrı tarafından temellendirilir. Metafizik anlamda, yani gerçekten var olmaları Tanrı ile mümkündür.
Hı hı.
İddiası e, nasıl mümkündür? E çünkü Tanrı'nın buyruklarıdır bunlar zaten. Çünkü Tanrı'nın buyrukları Tanrısız olmaz tabii ki. Yani bizim ahlaki yükümlülük, yükümlülük dediğimiz şey, biraz önce dedim ya, yani kanun varsa kanun koyucu vardır gibi. E bu kanun dediğimiz şey de aslında kanun koyucunun emirlerinden, buyruklarından ibaret olarak düşünülebilir.
Hı hı.
Bu anlamda da ahlaki ahlaki yükümlülüklerimiz, yani neden birbirimize yardım etmeliyiz, neden sadaka vermeliyiz atıyorum ya da neyse işte, neden hayvanlara işkence çektirmemeliyiz?
Hı hı.
E, çünkü Tanrı bunları yapmamamızı emrediyor ya da yapmamızı emrediyor. Ee, Tanrı'nın emrettiği şeyler bizim ahlaki olarak yükümlü olduğumuz şeylerdir. Ee, yapmamamızı emrettiği şeyler de ahlaki yanlışlardır. Yani yapmamamız gereken şeylerdir. Bu ahlaki yükümlülüğümüz buradan gelir diyen e, ilahi buyruk teorisine, yani bu daha tabii çok standart formu, yani söyleyeceğiz başka formları var. Ee, ilk itiraz tabii ki Euthyphron ikilemi, ta Sokrates şeyden gelen, e, Platon'un ilk daha yazdığı diyalogtan gelen Euthyphron, Ötifron mu deniyor Türkçe'de ona?
Hı.
Ötifron mu deniyor?
Ötüfron'da. Hı hı.
Ötifron diyaloğu da geçiyor. Tabii orada onlar dindarlık üzerinden gidiyorlar ama biz bugün ahlak üzerinden anlıyoruz onu, nesnel ahlak üzerinden anlıyoruz. Yani orada Euthyphron'a e, sorduğu, Sokrates'in soru, işte tanrıların sevdiği şeydir diyor. Doğru olan ahlaken aslında, yani dini olarak doğru olan, ona ahlak diyelim şimdi. Ee, Sokrates'in de sorusu, peki işte tanrılar o şeyi iyi olduğun için mi seviyor, yoksa tanrılar onu sevdiği için mi o şey iyi? Yani tanrılar onu seviyor olması onu iyi kılıyor mu? Euthyphron, Ötüfron tabii orada şey, işte ilahi buyruk teorisini söylediğini söylüyor. Tanrılar diyor onu sevdiği için o iyidir. Ondan sonra oradan tartışmalar devam ediyor. Buna neden ikilem diyoruz? Çünkü aslında şöyle bir şey var burada. Bundan sonra gelecek olan soruyla alakalı bu. Yani eğer bir insan derse ki ahlak, ahlaki yükümlülükler, ahlaki iyi, ahlaki doğru, bütün bunlar Tanrı'nın buyruklarında temellenir, Tanrı'nın buyruklarından ibarettir. E, o zaman şunu sormak gerekiyor. Peki Tanrı neden bunları buyurdu da onları buyurmadı? Yani Tanrı buyurduğu şeyi neden buyurur?
Hı hı.
Şimdi bizim bunu anlamamıza, bilmemize gerek yok aslında. Bu geçen sefer kötülük problemini konuşmuştuk. Orada şüpheci teizmden bahsettik. Yani Tanrı'nın neyi neden yaptığını bilemeyebiliriz diyor şüpheci teistler. Ben buna katılıyorum bu arada. Bu bizim bilmemizle alakalı değil. Bu soruyu gerçekten gösterin bana Tanrı'nın sebeplerini, neden bunu söylediği o anlamda değil bu soru. Çünkü mantıksal bir şeye geleceğiz burada. Mantıksal bir ikileme geleceğiz. Burada soru Tanrı'nın ya her neyi emrediyorsa onu emretmek için ya gerekçesi vardır ya da yoktur.
Hı hı.
Eğer gerekçesi varsa Tanrı onu emretmeseydi bile o zaten emredilmeye emredilmeye değer bir şey olacak olduğu için Tanrı, Tanrı emretmeseydi de yine de onu yapmak doğru olacaktı ahlaken. Ama eğer Tanrı'nın gerekçesi yoksa da Tanrı o zaman sadece böyle e, rastgele bir şekilde bir şeyleri söylüyor, bir şeyleri yapıyor.
Hı.
O zaman da Tanrı'nın buyruğu ahlakı nasıl temellendirebilir? Rastgele olduğu için. Şimdi bu ikisine de bir örnek vermek istiyorum. Bir, eğer rastgele ise, yani Tanrı'nın gerekçesi yoksa, yani Tanrı birçok dindarın inandığı gibi e, işte ne bileyim yani birbirinize iyi davranın diyor mesela, işte hayvanlara eziyet etmeyin diyor, hak yemeyin diyor, adil olun diyor, tamam ama tam tersini de diyebilirdi eğer rastgele söylüyorsa. Bu şuna benziyor, bir doktora gidiyorsun diyelim ki, tamam mı? Doktora gidiyorsun, var bir derdin, işte başın ağrıyor diyor diyelim ki, doktor baktı etti falan, ha tamam dedi. Ondan sonra oturdu masasına, ondan sonra açtı önünde şeyi böyle ne bu e, kataloğu, ilaç kataloğunu, o, bir tanesini seçti rastgele. Ondan sonra dedi ki ah sana reçete yazıyorum, bunu kullanmalısın. Şimdi normalde doktor bir şey yazarsa onu almalıyız değil mi? <laughs> Yani o, o ilacı almalıyız. Sağlıklı olmak istiyorsak o ilacı almalıyız. Bak melimalılı bir şey var orada. Ama doktor rastgele bir ilaç bize verdiyse burada ne oldu? Doktorluğunu kullanmadı. Doktorluk uzmanlığını, hiçbir şeyini kullanmadı ve o ilacı doktor olduğu için seçmedi.
Hı hı.
Rastgele seçti böyle. Şimdi o zaman o doktorun rastgele seçmesi kendinden bağımsız bir şekilde seç.
Hı hı.
Ben de seçerdim onu öyle. Ben de yapabilirdim o rastgele şeyi. Kendisinden bağımsızlaşıyor artık. O zaman bizim buna uyma yükümlülüğümüz ya da onun doğruluğun ölçütü olması çok zor.
Hı hı.
Bunu bu gerekçesi yoksa Tanrı'nın. Peki gerekçesi varsa, yani rastgele hareket yapmıyor. Yani bir, bir sebebi var. Bunları seçmesinin ve bunları seçmemesinin, bunları yapın deyip de bunları yapmayın demesinin bir sebebi varsa o listeyi şey yapmasında, onu da şöyle düşünebiliriz. Ben derste bu konudan bahsederken verdiğim şöyle bir örnek var. Diyelim ki Sokrates, küçük Sokrates daha şey, çocuk daha, küçük çocuk, küçük Sokrates oynuyor parkta.
Hı hı.
Agora, Agora Parkı varmış orada. Agora Parkı'nda oynuyor, çocuk parkı. Orada işte babası da görüyor işte Sokrates'in oynadığını. Ondan sonra Sokrates yerde bir böyle çürümüş bir meyve buluyor. Tamam, çürümüş böyle şey, kötü, pis. Onu alıyor, tam ağzına atacak. Baba diyor ki dur, onu yememelisin.
Şimdi onu yeme diyor baba. Şimdi normalde babanın baba böyle bir şey deyince tabii ki şimdi ne olmuş oldu? Ona bir yükümlülük oldu. Şimdi babası söylüyor bunu. Babası bir otorite figürü olduğu için. Şimdi Sokrates de, küçük Sokrates de onu yememe yükümlülüğü var. Yememeli. Babası söyledi onu yeme diye. Ama Sokrates tabii sonuç itibariyle Sokrates diyelim ki soruyor babasına. Aa, ama neden babacığım diye soruyor, tamam mı babasına? Şimdi babası da diyor ki çünkü ben öyle diyorum.
Hı hı.
Şimdi bak bu ilahi buyruk teorisi. Çünkü ben öyle diyorum. Tamam, yani benim demiş olmam sana onu yememe yükümlülüğü veriyor. Neden yememelisin? Ben yeme dedim. Bu ilahi buyruk teorisi şimdi. Ama Sokrates tabii ki tekrardan şimdi küçük Sokrates soruyor. Peki neden yeme dedin?
Hı hı.
Hani ye de diyebilirdin, burnuna sok diyebilirdin. Yani <laughs> her şey diyebilirdin. Neden yeme dedin? Baba şimdi burada ne diyecek? Vallahi rastgele, rastgele öyle söyledim. Yani her şeyi söyleyebilirdim.
Hı hı.
Bunu bunu söylemiş oldum. Ama öyle değil, değil mi? Babanın bir sebebi var burada, bir gerekçesi var. Çünkü o mikroplu. Çünkü yersen hasta olursun. Çünkü senin için kötü onu yemek. O yüzden. Şimdi eğer babanın açıklaması buysa, yani rastgele böyle Sokrates'e sürekli babası şunu ye, bunu yeme, şunu burnuna sok, bunu kulağına sok falan demiyorsa eğer, eğer bir rasyonel bir şekilde davranıyorsa, rastgele değil, o zaman onun bir gerekçesi olmalı. Gerekçesi ne? Mikroplu olması, sağlığına zarar verecek olması o meyvenin. O zaman Euthyphron ikilemini savunanlar şunu diyorlar. E ama baba o emri vermeseydi de yeme diye yine Sokrates'in onu yemesi yanlıştı.
Hı hı.
Yani babanın onu emretmesi onu yanlış kılmadı. Zaten yanlıştı.
Hı hı.
Baba bunu görüp tespit edip Sokrates'e söyledi bunu. Yani Tanrı'nın gerekçesi varsa zaten ortada doğru yanlış var. Tanrı sadece bize haber veriyor bunu.
Hı hı.
Yani Tanrı'dan kaynaklanmıyor doğruluk ve yanlışlık.
Hı.
Tanrı'nın gerekçesi yoksa da kendisinden tamamen bağımsız ve rastgele bir şey söylüyor. O da e, ahlaki doğruluğu temellendirmeye yetmez. Çünkü rastgele olduğu için. İşte Eşariler falan Tanrı ne istiyorsa yapar diyorlar. Tanrı'nın sorumluluğu yoktur diyorlar. Tanrı yani orada rastgele de davranabilir. Tanrı sebeplere sahip olmak zorunda değildir diyorlar. Ee, ben oralara çok fazla girmeyeceğim. Bir yani kelam zaten çok fazla tartışma var bu konuda. Tanrı'nın sıfatları işin içine giriyor bilmem ne. Ben sadece yani bunun gerçekten de ben Tanrı'nın rastgele emirler vermesinin e, şeyini anlayamıyorum. Nasıl olabilir bu? Bir insan bunu nasıl kabul edebilir? Çünkü o zaman şunu sorarsın yani neden doktoru dinlemeliyim? Çünkü doktor neden bahsettiğini biliyor. Sokrates neden babasını dinlemeli? Çünkü babası Sokrates'in iyiliğini düşünüyor ve biliyor. Sokrates'in bilmediği şeyleri biliyor. E, eğer rastgele davranıyorsa bir otorite figürü, neden onu dinlemeliyiz? Ve eğer Tanrı tamamen rastgele kararlar veriyorsa, onun verdiği kararları iyi yapan nedir? Yani kararların iyiliği temellendirmesini sağlayan nedir? Neden kötüyü değil de iyiliği temellendiriyor mesela? Madem rastgele.
Hı hı.
Senin de biraz önce sorduğun gibi sırf güç sahibi olduğu için mi? Ama o yeterli mi? Yani.
Hı.
Euthyphron ikilemi, Euthyphron, pardon, Euthyphron ikilemi e, böyle bir şey.
Evet, ge- genel ağzınıza sağlık. Geleneksel kavrayışında şu da var Euthyphron ikileminin, çok basitçe. Ben de bir ek yapayım. Söylediğinize çok yakın bir şey söyleyeceğim. Bir şey Tanrı emrettiği için mi iyidir yoksa iyi olduğu için mi zaten Tanrı onu emreder?
Hı hı.
Eğer Tanrı e, emrettiği için iyiyse geleneksel olarak şu sorulardan biri de soruluyor. İşte Tanrı küçük bebeklere işkence etmek ahlaken doğru deseydi o zaman bu ahlaken doğru olacak mı? İşkence etmek küçük çocukları sezgilerimizle çatışıyor.
Evet. Evet.
Tanrı bunu yapabilir mi?
Evet.
Bunu emredebilir mi? Yok bu değil de o zaten iyi olduğu için Tanrı onu emredecekse e, o zaman Tanrı'nın dışındaki bir ahlaki gerçeklik var. Tanrı ona uygunluk sergiliyor. Yani Tanrı'nın dışında bir şey var. O mutlak iyi, o mutlaklık e, sıfatının biraz dışına çıkıyoruz gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Onun doğasında ya da tanımında olan. Bu da başka bir yorumu Euthyphron.
Evet.
E,
Evet, evet, evet. Benzer. Aynı, aynı, aynı. Evet.